AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı saldırıya ilişkin açıklamalarda bulundu. Çelik, Türkiye'nin bir güven ülkesi olduğunu söyleyerek buna zarar vermeye çalışan, Türkiye'ye göz diken tüm terör örgütleri bedelini en ağır şekilde ödeyecektir dedi.
Emniyet güçlerimizin bu hain saldırıyı yapanları süratli bir biçimde yakalaması, failin bağlantılarını tamamen ortaya çıkarması ve bunun hızlı bir şekilde gerçekleşmesiyle her şey tekrar normale dönmüş durumda. Tabii kaybettiğimiz canlarımız için son derece üzgünüz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ama herkesin şunu bilmesi gerekiyor ki Türkiye bir güven ülkesidir. Türkiye güvenli bir ülkedir. Daha ilk olay olduğu andan itibaren buradaki bütün vatandaşlarımızın, esnafımızın, çalışan kardeşlerimizin, bu caddenin sakinlerinin buradan başlayarak bütün Türkiye'ye yayılan teröre karşı hepimiz biriz ve beraberiz duygusunu ortaya koyması, bu mesajı bütün dünyaya vermesi son derece kıymetliydi, son derece anlamlıydı. Bütün terör örgütleriyle mücadele edecek ve onları yenecek gücümüz var. Bunu gerçekleştiren, Türkiye'ye zarar vermeye çalışan, Türkiye'ye göz diken bütün terör örgütleri bunun bedelini en ağır şekilde muhakkak ödeyecektir.